Beyin omegasını kimler kullanmalı diyor Zeynep Hanım.
Beyin omegası doikosaheksaenoik asit özellikle hamile kadınların mutlaka kullanması lazım. Çünkü sağlıklı bir beyni olan, sağlıklı bir gözü olan bebek doğurmak istiyorlarsa beyin omegasını kullanacaklar. Yani doikosaheksaenoik asit içeren bir destek alacaklar. Ayrıca hamilelik sonrasında doğum sonrası depresyona girmek istemiyorlarsa da yine beyin omegasını hamile annelerin alması lazım.
Beyin omegası omega 3 değil mi?
Omega 3'ün doikosaheksaenoik asit olanı. Beyin omegası, iki tane omega 3 var biliyorsunuz.
Evet.
Bir kalp ve damar için güçlü olan EPA, eikozapentaenoik asit, eikozapentaenoik asit, diğeri de doikosaheksaenoik asit.
Diğeri DHA.
Dolayısıyla DHA, Diyarbakır, Hakkari, Ankara yazan beyin omegasıdır. Beyin omegası çocukların gelişimi için önemli. Çocukların beyin gelişimi, zeka gelişimi, göz gelişimi için önemli. Aynı zamanda yaşlıların da belleklerini koruması açısından önemli. Dolayısıyla yaşlılara veya çocuklara verilecek olan bellek desteklerinin içine beyin omegası mutlaka konur. Annelerin, babaların çok yaptıkları bir hata var. Allah'tan imtihanlar bitti. Hem üniversite imtihanları hem bu kolej veya LGS mi diyorduk onlara. Onlar orada anneler birbirlerine ginsengli beyin uyarıcıları tavsiye ediyorlar çocuklarına.
LGS geride kaldı. Şimdi üniversite sınavı.
Sakın yapmasınlar bunu. Çok büyük bir hata. Çocuğa, genç bir çocuğa veya büyüme yaşında 11, 12, 13, 15 yaşında bir çocuğa ginseng verilmez. Çok büyük bir hatadır. İkincisi yine aynı anneler kendi aralarında yazışmalarla ginkgo biloba'yı tavsiye ediyorlar. Bu da son derece büyük bir yanlış. Çocuklarda ginkgo biloba kullanmak son derece ciddi bir tıbbi hatadır. Dikkat etsinler.
Konsantrasyon için de belli takviyeler kullananları da duydum.
B12'si eksikse çocuğun B12 versinler. Doikosaheksaenoik asit desteği için ölçmeye lüzum yok, versinler. Kolin içeren, sitikolin içeren takviyeleri de rahatlıkla kullanabilirler.